Aynen öyle. beş bin T L'de güzel bir kasamız var. Güzel bir analizle, güzel bir şekilde günlük, kesinlikle günlük kazancımızı almak istiyoruz.
Kazanmak.
Şöyle ufaktan da tablo analizimizi yapalım. Pembe bayağı var. Güzel bir pembe var. Yani mavi seriden çıkmış ama öncesinde güzel bir para kazandırmış. Biz hazırlığımızı yapalım abi. Şöyle yedi yüz elli T L ve bin iki yüz elli T L.
Burada sana güveniyorum. Sen yaparsın hadi.
Ya as-, aslında şöyle gene bir yüksek attı. Araya bir mavi attı. Ya daha önceki mavinin öncesindeki iki mor da yüksek. Amacım ikiye ya da üçe bölme kasayı toparlayabildiğimiz kadar toparlamak. Aviatör'deki mantığımızı artık biliyorsunuz. yüz elli tane videomuz, bir sürü canlı yayınımız var derken de bu olmadı abi. Bu olmadı. üçü, üçü S yaptı galiba. Tekrar deneyeceğiz. Tekrar deneyeceğiz.
Sakin sakin relax.
Burada kesinlikle bir şey almamız gerekiyor bu arada.
O yüzden çok da risk atmamıza gerek yok.
Aynen, burada bir şey almamız gerekiyor. Bir kasa koruma yapabilirim ikide. Bir tık, bir tık iki buçuk yaptık mı onu?
Güzel oldu. Al.
İki buçuk. Oy!
Oo, süpersin.
Güzel.
Tamam.
Güzel.
Buna sevindim.
Güzel, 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 güzel.
Yakaladın en azından.
iki elli beşte ben bozdurdum, iki ellide o patladı. Bu bir işaret abi. Bu bir işaret. Bir attı. Birin arkasına güveniriz. Birin arkasına güveniriz. Haydi oğlum ya. Bir yerde yüz seksen yedi liraya kadar düştük.
Şimdiki çok önemli de.
Dediğim gibi kasayı ikiye ve üçe bölmeyi düşündüğüm için biraz riskli hareket ediyorum ama tabloya da baktık abi. Tabloyu da inceledik. Bizi yanıltmaması gerekiyor.
Tek teke döndüyse güzel bir morumuz var.
üç, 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 üç.
Al.
Abi bir dakika, sakiniz.
Dört. Güzelsin. Bak onu da kaçırma.
beş. Onu da alacağım, onu da alacağım. dört, dört, beş, beşi göreceğiz. beş. Yapma kanka.
Aa, dedim ama ben dedim sana. Dedim.
beşi göreceğiz orada ya. beşi göreceğiz derken beş bin T L'den bahsediyorum dostlar. Çarpandan bahsetmiyorum. Şöyle bir üç yüz on iki T L'yi deneyelim. Gene geldi, kasamızdayız. Kasamızdayız. İyi döndük. yirmi üç kırk beşte atmış.
Senin U dönüşlerin meşhur canım.
Ama her zaman kedi bal yemez. Biz o yüzden çok temkinli oynuyoruz. yedi yüz elli, bin yedi yüz elli.
Ayarlayacaksın ama almayacaksın galiba.
Şunu, şunu bin iki yüz elli yapalım. Aynen, şunu bin iki yüz elli yapalım.
Tamam.
yedi yüz elli. Totalde dört bin lira bir mavi attı.
Oo, direkt.
altı attı. iki on üç attı. Haydi abi.
Burası önemli ama hayatım.
Kesinlikle önemli. Yarısından fazlasını gömdük çünkü.
Devam, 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 devam.
Sessiz kaldık.
Evet, bayağı sessiz kaldı. Kasa korumamı aldım.
Ay!
İşte bak, kasa korumanın önemini burada anlatıyorum arkadaşlar size. Burada görerek, e, şahit oluyorsunuz. Kasa koruma gerçekten bazen hayat kurtarıyor. İkidir sınırdan dönüyoruz.
Bunu yaşıyoruz.
Sınırdan dönüyoruz. altmış beşi yani bir bu aralarda pembe bekliyorum ayrıca. Bekliyorum ayrıca. Bu turu es geçtik çünkü güvenemiyorum. Biraz izleyip karar vermek için, düşünmek için kendimize bir zaman yaratıyoruz. Şurada şöyle abi iki yüz elli, bir iki yüz elli daha deneyelim. Totalde beş yüz T L.
Yalnız iki bire döndüyse bu da mavi.
Evet dostlar, bu arada sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip etmeyi unutmayın. Instagram, Telegram ve Discord sunucularımıza katılmayı unutmayın. Ayrıca, e, güvenle oynayabileceğiniz orijinallikleri de yorumların en üstünde bulabilirsiniz.
Güzel.
Birini aldık. Bunu biraz risk edelim mi? Ver bir pembe.
Yani kaçan da yüksek olur dedim.
Sıkıntı yok. iki yüz elli T L kaybettiğimiz için yani iki yüz elli T L'ye risk ettim yani, öyle söyleyeyim sana.
Pembeye kalırız düşüncesiyle.
bin iki yüz elli, bin yedi yüz elli. Sakın abi.
Bir voley yapman lazım burada.
Sakın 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 sakın. iki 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 iki. Çok hızlı gidiyor. Çok hızlı gidiyor.
Çok güzel, çok güzel.
Birini alacağız. Birini alacağız.
Patlayabilir.
İki buçukta.
Güzel.
üç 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 üç.
Hiç risk atma, gayet güzel.
Bak baba.
Güzelsin.
Nice oğlum benim. on bin liradayız. üç yetmiş altıda patladı.
Bak üç yetmiş altı.
Sonun, sonunda kasayı iki katına çıkardık. İki katına çıkardık. kırk dokuz geç attı ve dört morumuz var abi. Bir tane mavi attı. iki mor, bir mavi attı. Bir mor, bir mavi. Bak nasıl tek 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 seriye döndü olay.
Gidip evet.
Güzel, güzel katladık.
Güzel katladık. Beklemen iyi oldu. Hiç emin değilim çünkü.
Evet, şu an şu an mavi bekliyorum arkadaşlar. Şu an aslında iki, dört, beş yaptı ama beş yaptı.
Tekrar bir mor.
Deneyebilir miyiz? Deneyelim mi?
Bekle ya, bekle.
iki, dört, beş tane mor var abi.
Bir önümüzü görelim.
Ya mavi bekliyorum. Geldi. Geldi. bir on beşte geldi. Geldi. Seri yapar mı maviyi? Ya acelemiz yok dostlar. Aviatör kaçmıyor. Hatta şöyle bir küsürat bir atayım abi dokuz yüz otuz T L'yi.
Bir önümüzü görelim ya senin dediğin gibi.
Kesinlikle öyle. O da mavi geldi. O da mavi geldi. Mavi ikilemiş oldu.
bin iki yüz elli, yedi yüz elli. Ha?
Aynen öyle. Totalde iki bin T L. sekiz bin liradayız. Artı iki bin T L oyunumuz var. Üçüncü mavi atmazsa yüksek atar. Atarsa mavi atar ki atmıyor. Biz kasa korumamızı yapalım.
Güzel.
yedi yüz elli T L'de karımız var abi. Devam oğlum. Abi şeyi bekliyorum.
Oo.
Yani artık o pembeyi bekliyorum. Anladın mı? Yani altmış beşten sonra hiç pembe yok o ekranda, tabloda. O pembeyi bekliyorum artık.
Ver şans sigarası ver oğlum.
Hızlı gidiyor, patlayacak gibi ama.
Mesela bu tur mavi bekledim. üç altmıştan sonra mavi bekledim bu tur. Ama onu da geçti abi, dört attı. Şeyde sıkıştı oyun ya. Bu üç ile altı arası sıkıştı oyun. Yani üç x ile altı x arasında sıkıştı. Bir yerde dönecek. Şöyle bir beş yüz seksen sekiz deneyelim. Bir yerde dönecek abi. Gene on bin liradayız. Baksana Taner de attı pembeyi.
Bak bin yedi yüz, bin sekiz yüz çok güzel. Güzelsin, güzelsin.
Aldım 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 evet.
Hiç gerek yok.
on bin liranın altına düşmek istemediğim için bozdurdum.
Kasamı koruyup.
Normalde biraz daha bekleyebilirdim bunu.
Eyvah, geliyor galiba.
Çünkü on bin lira bekleyecektim bunu ama pembe attı. on bin lira benim kasamın iki katı.
Bak bekleyen de bir kişi.
Evet abi. Oğlum bozdur. Bozdur kanka. Bak otuz x.
otuz beş.
Bozdurmuyorlar, anlamıyorum. Bu çarpanlar çok. E, ama bunu, bunu bura, bunu iptal edeceğim. beş yüz alacaktım. elli T L tıkladım, iptal edeceğim bunu. beş yüz T L tek kasa olmuş olsun. Pembe arkası pembe atar mı atmaz mı bilmiyorum ama biz mantıklı bir yerde gene bozdurabiliriz abi.
Aşağısına sen bak ya hiç. Oo.
Oba!
<laughs> Vallahi elim mi çarptı, yanlışlıkla mı aldım bilemedim yani.
Oba! Mecnun, Mecnun hissiyatı abi bu. Mecnun hissiyatı. Ver iki bin oğlum tek. Tek iki bin ver. Nokta yapma kankam. bir kırk dört değil ya. bir kırk dört değil. Şurası iki bin. Şurası da iki bin. Şimdi bir riskimizi alalım. Pembeden sonra bir mor ve bir mavimiz var. Riskimiz burası olsun. altı bin sekiz yüz on T L'deyiz. Artı oyunumuz var.
Kaçırmamamız lazım şunu.
Kesinlikle öyle.
Çok bak ince bir çizgi.
İki buçuğu göreceğiz ya. Göreceğiz iki buçuğu. Üçü de göreceğiz.
Güzel, gayet iyi.
Üçü de göreceğiz.
Güzelsin güzelsin.
Bizi bu on yedi bin dokuz yüz on T L'ye taşıyor.
Çıkarır.
dört yetmiş beşte de patladı abi, nokta atışı ya. Yani bu oyun her türlü oynanacak bir oyun değil arkadaşlar. on yedi bin dokuz yüz on T L'deyiz. beş K başlangıcımız var. dokuz yüz on T L'yi uzay boşluğuna gönderiyoruz.
Bakalım bize ne verecek.
Mesela pembeyi tetiklemedi. Yani üç oyunda pembe atması lazımdı. üç oyunda iki mor bir mavi attı. Pembeden sonra bir mavi daha geldi. Dördüncü oyun pembeden sonra. Şöyle bir beş yüz beş yüz denememiz yok mu?
beş yüz beş yüz bir denememiz yok mu? Hadi oğlum. bir otuz altı ile maviyi aldık.
Artık bundan sonra düşmememiz lazım.
Kesinlikle öyle. yirmi üç. Saat başına da yaklaşmıyor değil oyun. Bir beş yüz beş yüz devam edeceğiz. üç katında kasamız. Güzel de bir karımız var. Günlük kazanç olarak harika bir kar abi bu. Devam oğlum. Yapma kanka.
Yapma ya. Ben sen orada alırsın, birini alırsın diye düşündüm.
Hayır, bir tık, bir tık zorlamak istedim.
Bekliyor muyuz?
Bir tur bekleyeceğim ya. Bir tur bekleyeceğim. Mavi seriyi yapmadı uzun zamandır oyun. Üçlemedi. bir otuz mavi geldi. Burada neyimiz var? on dört bine düştük abi. on dört bine düştük. üç bin dokuz yüz T L kadar düşmüş olduk on yedi bin küsürden. İki buçuğu gördük. Artık yani yüksek bir mor ya. Birini alsak mı diye de düşünmüyor değilim. iki bin de alalım mı birini?
Al bence, hiç risk atma yani.
iki bin de alalım birini.
Giderse büyük olur.
on altıya tekrar çıktık. Çok güzel saydı aşağısı.
Bekle.
üç bin. Pembe var ya. Pembe var, pembe var, pembe var, pembe var.
Beşi görür mü aşağısı?
Pembe var, pembe var. Pembe var oğlum.
Süpersin.
Pembe var kanka. dokuz doksan altı ile bozdurduk.
Kaç olduk? Süper.
Bekleyenimiz var mı? Yok. on yedi on altıda patladı. Abi bu bizi yirmi bin liranın üzerine çıkarır. yirmi bin otuz T L. Şurada da beş yüz, beş yüz otuz T L alalım. Dur noktamız yirmi bin olsun.
Buradan ne alırsak.
dört katı abi, dört katı. dört katı yani. Okuya okuya, analiz yapa yapa, mantıklı yerlerde riske girerek yirmi bin liraya ulaştık. Dostlar bu arada kanala abone olup bildirimleri de açmayı unutmayalım.
Çok güzel.
Şuradan şunu da alırsın.
İki, iki.
Ah be!
Ya iki de alacaktım.
At işte pembe arkası pembeyi. At pembe arkası pembeyi. Yani değil mi, orada onu almamız gerekiyor artık.
Kesinlikle. Kaçırdık.
Dostlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Yeterli, evet.
Yorumlara, e, güzel düşüncelerinizi bırakmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.